Merhaba sevgili koç ve yükselen koçlar. Ruh Rehberinde Nisan 2019 Spiritüel Gelişim Rehberliği videonuza hoş geldiniz. Hemen başlayalım çalışmamıza. İlk üç kartınızı belirleyerek kanalıma abone olmayı düşünürseniz lütfen zil simgesine de tıklamayı unutmayın abone ol yazısının yanındaki. Bu her video yayınladığımda bildirimler almanıza yardım edecek. Ve şimdi görelim bakalım ilk üç güzel kartınızı Nisan ayında. Sevgili koç ve yükselen koçlar. Evet. Görelim. Peki burada enteresan bir şeyler oldu. Öyleyse 1, 2 ve 3 olarak sıralayacağım kartlarınızı. Devam edelim öyleyse. Bakın, öncelik ya da kıdemlilik diyor kartınız. Muhteşem bence. Çünkü hemen paylaşacağım. Bu ayki spiritüel rehberliğinizle de müthiş bir biçimde uyuşuyor. Sizlerle ilgili olarak gördüğüm bu ayki vizyonda yan yana geçitler vardı. Bu geçitler küçükten büyüğe doğru sıralanmışlardı. İlki minyatür bir geçitti. En sondaki en büyük olan ise normal sınırların çok üzerinde bir büyüklüğe sahipti. Bu geçitler küçükten büyüğe doğru dizilmişlerdi. Bu rehberlik hayatınızdaki öncelikleri belirlemekle ilgili bir mesaj vermektedir zaten size. Aynı zamanda tabii ki seçeneklilikle ilgilidir ve yaşamınızda yapmış olduğunuz her şeyin sizin tekamülünüzde önemli bir denge yarattığını, önemli bir değişim yarattığını, bu anlamda her seçiminizin önemli olduğunu yeniden keşfetmeyi anlatır. Belki bunun daha fazla farkında olmayla ilgili bir mesaj verir ve en küçük adımın bile en büyük adım kadar kıymetli olduğunu da görmekle ilgilidir aynı zamanda bu çalışma. O yüzden öncelik kartını görünce hemen gülümsedim çünkü bence muhteşem bir başlangıç bu Nisan ayına sizler için bu şekilde bir eş zamanlılık enerjisiyle aslında diyebilirim. Ve şimdi ikinci kartınıza bakalım. Zengin doku diyor ikinci kartınızda ki bu da evrensel desteği gösteren kart. İlk kartta odak spiritüel etkiydi. Biraz önce zaten söyledim, odak spiritüel etki yaşamınızdaki Ay boyunca işleyen genel enerjiyi gösteriyor. Ve burada zengin doku ise, evet, biraz önce yine rehberlikte paylaştığım gibi yaşamınızdaki çeşitli adımlar, her bir seçimin birçok yeni olasılık yaratmış olacağı ya da yaratacağı ve önceliklerinizi belirlerken sağlıklı bir biçimde seçim yapabilmek adına kendi içinizde merkezlenmiş halde olmanızın çok önemli olduğu ile ilgili Nisan ayında seçimlerinizi yaparken kendinizi sınırlandırmamanızın önemli olduğunu anlatıyor. O geçitler aslında o kadar fazla sayıdaydı ki bunların her birini seçiyor olmak sizi başka bir noktaya çıkaracaktır metaforik anlamda. Yani her seçiminiz sizi başka bir yola doğru götürecektir ama siz kendinizi başka çözüm yok, başka yol yok gibi cümlelerle, düşüncelerle nitelendirirseniz, yaşamınıza da bu enerjiyi akıtırsanız o zaman kendinizi sınırlandırmış olursunuz gerçekten. Aslında bir anlamda da rehberliğiniz bunu anlatıyor. Bununla ilgili mesajlar veriyor sizlere. Üçüncü kart ise serbest bırakmak, salmak diyor. Evet, bakınız, sizin için önemli olan enerjilerden biri de bu. Biraz önce aslında zengin dokuda evrensel destek kartını incelediğimizi söylemiştim ama tekrar vurgulamak istiyorum. Zengin doku birçok konuda evrensel anlamda aslında seçenekler çıkabilir önünüze Nisan ayında. Bu anlamda destekleniyorsunuz. Ve üçüncü kart serbest bırakmak diyor, sınayıcı enerjiyi gösteriyor. Bu da çok önemli çünkü biraz önce yine rehberlikte önceliklerinizi belirlemenin önemli olduğunu, kendinizi sınırlandırmamanızın önünüze çıkacak seçeneklerde tekamülünüzde ilerlemek konusunda sizin için önemli olduğunu söylemiştim. Bunu üzerine basa basa tekrar vurgulamak gerekiyor. Çünkü sınayıcı enerji gerçekten bu konuda serbest bırakmakla ilgili bir sıkıntı yaşayabileceğinizi, bazı enerjilere saplanıp kalmış olabileceğinizi anlatıyor bize. Bunun için önemli hakikaten bu üç kartın birlikteliği. Ve şimdi hemen melek ve rehberlerinizin ve üst boyutların desteğini de görebileceğimiz diğer kartınızı belirleyerek çalışmanıza devam edelim. Yeni kartlarınızın katkılarını alarak çalışmanızı zenginleştirelim. Bakalım şimdi nasıl bir enerji var. Evet, görelim.
Çok güzel. Doğa meleği diyor bakın kartınız 13 numaralı kart. Bu hakikaten kendi içinizde doğal bir biçimde hareket edebilmekle ilgili size mesaj veriyor. Çünkü sizin için bu süreçte önemli. Önceliğiniz bu olmalı diyor melek ve rehberleriniz size aslında. Bu anlamda bir başka destek daha var. Ve doğa kartı kendi içinizde kendi doğal yanınızı keşfetmek, otantik tarafınızla hareket edebilmekle ilgili. Aslında önceliklerinizi belirlerken enerjinizi kısıtlamanıza neden olan şey ego çünkü. Ondan arınmaya, onun şifalandırılmasına dikkat etmek konusunda bir uyarı geliyor sizlere ve melek ve rehberleriniz bu konuda destekleniyor olduğunuzu, siz kendi doğanızla buluşup kendi otantik yanınızı yaşamınıza yansıtabilmek, tüm seçimlerinize yansıtabilmek ve tekamülünüzde en yüksek hayrınıza işleyebilecek biçimde kullanabilmek adına, bu enerjiyi daha fazla yayabilmek adına, titreşiminizi bu anlamda yükseltebilmek adına size destek verdiklerini söylüyorlar diyebilirim. Geçen ayki gibi bu ayda öneri kartı yine olacak çalışmanızda. Bakalım şimdi ayın önerisi ne sizler için ve potansiyel sonuç ne, hatta bu bağlamda belki onunla ilgili de mesajlar verebilir bize kartınız. Şimdi biraz daha zenginleştirmiş olacağız bu kartta çalışmanızı. Evet, bakın zenginleştirmek dedik ve bolluk bereket kartı geliyor bu noktada da. Bolluğun ve bereketin artması ile ilgili bir mesaj zengin doku kartıyla eşleşiyor ki kart birbirine aynalık ediyor. Bence muhteşem gerçekten çalışmanız. Birbiriyle eşlikleri daha başlarken o güçlü enerjiyi hissettik, gelen rehberlikle hemen örtüşen kartınız ve her birinin gerçekten birbirini tamamlayışı bence muhteşem ve bolluğun, bereketin, etrafınızda seçeneklerin ne kadar çok olduğunun, konu her neyse, gündem maddeniz her neyse onunla ilgili çok fazla seçenek aslında olduğunu görmek, bunu keşfetmekle ilgili bir süreçtesiniz. Lütfen bunu fark edin çünkü bu hakikaten sizin için olan şeydir diyor. Bu anlamda evet, ben burada çok genel bir değerlendirme yapmak durumundayım. Bu bir spiritüel çalışma ama hayatınızda, günlük yaşamınızla ilgili madde dünyasında yaşadığınız konular neler olursa olsun, sadece spiritüel olarak değil, onlar da zaten spiritüel yaşamın bir parçası. Spiritüel yaşam bunlardan ayrı değil. Zaten burada tekamül ederken ilişkileriniz de, mesleğiniz de, sağlığınız da bu tekamülün içerisine giriyor. O yüzden bu bolluk bilincini yaşamınıza adapte etmeye niyet edebilirsiniz. Bolluk, para bilinci değildir sadece. Hatta çok küçük bir kısmı parayla ilgili bir bilinçtir. Bu sağlıklı bir karar alabilmek ile de ilgilidir. Seçenekleri görebilmek bolluk bilincinin doğru değerlendirilmesidir. Etrafınızda sevdiğiniz insanların olması, sağlıklı olmanız bolluk ve berekettir ve bu bilincin yansımalarıdır. Dolayısıyla bunu yaşamınıza katabilmek konusunda güçlü bir öneri var. Ve son olarak da renklerin bilgeliğini görelim. Bakalım nasıl bir katkı geliyor bu konuda da çalışmanıza ve böylece çalışmanızı tamamlamış olabileceğiz. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, görelim bakalım. Çok güzel. Pembe. Bırak sevgi içeri girsin diyor. 4 numaralı kart. Bence bu da muhteşem. Çünkü burada da 13 numaralı kart vardı. 3, 1 daha 4 ve sevgi konusunda yine desteklendiğinizi söylemek mümkün. Aynı zamanda bu kartın yansıması olarak da sevgiyi hayatınıza katabilmek için kaygı, korku, sınırlandırma gibi bir takım etkilerden, enerjilerden, kalıplardan, düşünce sistemlerinden, travmaların izlerinden kurtulmak zamanı sizler için. Seçeneklerinizi kısıtlamayın. Eğer hayatınızda yeni biriyle belki tanışmak istiyorsanız bu romantik ilişkiler anlamında da size bir mesaj verir. Sevginin hayatınıza girebilmesi için lütfen kendinizi olasılıklara açın der. Bırak sevgi içeri girsin diyen bu güzel pembe renk, evet, sevginin kabul edilebilmesi için ve spiritüel anlamda da hem spiritüel kalbin açılmasında hem de bu rengin hayatınızda biraz düşünceleri yumuşatması konusunda size yardımcı olacaktır. Bu kartla, bu renkle bir biçimde bağlantıya geçin. Meditasyonlar yapabilirsiniz, bu rengi soluyabilirsiniz, bu rengi imgeleyebilirsiniz. Hatta bu renk aksesuarlar taşıyarak bile bu çalışmayı, bu etkiyi kendinize ay boyunca hatırlatabilirsiniz. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.